Şimdi bizim görünümümüz, topraklarımız o kadar önemli ki biz diyor toprağımıza sahip çıkacağız. Tarıma sahip çıkacağız. Hayvancılığa sahip çıkacağız. Biz doğamızı, ormanlarımızı koruyacağız. Toprağımızın altından gelen madenlerimizi koruyacağız. Bak bizi vuracakları yumuşak karnımız orası. Tamam mı? Biz evet deprem bölgesiyiz. Toprak risklerimiz her zaman var olduğunu gösterir bize. Biz diyor depreme tedbir alacağız. İnan buraya tedbir aldıktan sonra bağnazlığı bırakacağız. 9. ev, 3. ev aksındaki kuzey-güney ay düğümümüzle ilgili eğitimi arttırıp iletişimimizi, doğru iletişim kurmayı sağlayacağız. Bu kadar basit aslında Türkiye'nin bir gerçek bir 9 ülkesi olabilmesi. Bağnazlık, yobazlık, sorgulamadan dalma ya da hiç karşı tarafı dinlemeden kendi düşüncelerini diretme, yurt dışıyla, komşularımızla ve diğer insanlarla olan iletişimimizi güçlendirmek bizlerin aslında kadersel güney ay düğümünden gelen sıkıntılarımız, bunları toparlamamız gerekiyor. O zaman Türkiye hayat amacına doğru ilerler.